Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne?
Blackpink soktan Blackpink şeyler alıyoruz. Bu da arkadaşımın kardeşi. Bu da arkadaşım. Ne yaptın?
Kameramıza tükürdüm maalesef.
Tülin teyze'ye yeneceğiz hadi. Bize güvenenler.
Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi Blackpink eşyaları sadece siyah ve pembe.
Evet, 122 TL'ye.
Evet, hem de 122 TL.
Senaryolar yorumlara hangi senaryo karakterlerini en çok sevdiğini yaz.
Vallahi ben en çok Kuromi'yi, bu Sırmınov. Diğer arkadaşım da My Melody. Aşkı. Ve Blackpink'te diğer arkadaşım en sevdiği aşk olduğu kişi tabii ki de Rose. Bunun Jennie. Benim Jennie çok iyi ya.
Bir de bizim bir tane arkadaşım var. Mesela senaryo sevdiğim.
Ama o Lisa ya.
Evet, o Lisa seviyor.
Benimki de Jennie. Ay işte Jisoo.
Benim de.
Ya yanlış dedim, Allah Allah. Yeniyoruz. Tam ikinci katta Sülün teyzeni yeniyoruz.
Benim şeyim ismim
Kolum da kırık arkadaşlar.
benim yani YouTube hesabımın ismi Blackpink İngilizce Black Nisa ve Türkçe yazarsanız beni bulabilirsiniz.
Evet. O geldi Sülün teyze.
Aa, ne oldu? Ne? Neyse. Biz de video çekiyoruz. Ve bunu YouTube'a atacağız çünkü Melek'in YouTube'u.
Hadi.
Komşuyla konuştuk hemen.
Geldik.
Tamam, yok bir şey. Kısa bir ara verdik, konuşma arası.
Harika.
Aa, Bera.
Artvin'in mis gibi havası var burada.
Nereye atayım ya?
Hadi gel.
Oh, koklayın koklayın.
Ah, Artvin bence daha iyi.
Dur bekleyin. Marketimizi gösterelim. Bırak bırak bekle.
Sen şu
Şöyle shop market.
harika, Artvin'i çok seviyoruz.
Getir şöyle.
Lan ne yapıyorsun? Kamera iş yaptım. Ben tutayım, sen aç.
Tamam, çok konuşmayacağız, tamam mı? Tamam.
Aa,
Hadi.
bizim okulda çalışan eleman. Şimdi siyah ve pembe alacağım.
İlk önce şimdi pembe bir şey bulalım ilk önce.
Her şey.
Bak şu mesela ya. Bunu alabiliriz.
Evet. Oraya da siyah.
Olmaz o.
Niye?
Kuş pengesinin de siyah olması gerek.
Ne? Tamam.
Hakan istiyormuş.
Aa!
Hayır, olmaz o şey. Şimdi pembe bulalım. Ya beni
Sen sür Hak, sen sür Nisa.
Ama eşek kadar.
Aa, Nisa, Nisa. Nisa.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Evet.
Aa da yakaladım göbek Hakan seni.
Tamam. Geldik. Başka ne bulabiliriz? Burada çok şey yok ki.
Hakan'ı gezdir diyorum. Çekil. Göbüş Hakan'ı atacağım.
Tamam o zaman.
Ne yapsın?
<laughs>
Şu.
Oo, var ya bir sürü aldık ya, onu almayalım. Bak şimdi.
Ha, tamam. Ne yapsak?
Bekle. Pembe cips var mı ya?
Oha yani abartma. Yok. Pembe cips yok. Arkadaşlar ne yapacağız? Burada çok şey yok ki.
Hey,
Kakaolu süt var. Kakaolu süt.
ah, hadi bunu alalım bence. Çilekli. İki tane çilekli süt.
Tamam hadi çilekli süt alalım senin için.
TL. Ama sen de iç.
Güzel.
Hakan! Hakan!
Ha şeye bakın, Danone tarafına.
Hakan bunlar.
Nisa!
Hakan'ı da alın.
Arkadaşlar burada harika şeyler var.
Prensesin arkası gene.
Senin mi abi bu?
Nisa gel. Danone tarafında süt burger var çilekli.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyecek misin? İyi, tamam yiyeceğim.
Tamam bak. Bu var bak.
Hadi ondan alalım.
Hadi iki tane al.
6 TL. Hakan, burger istiyor mu? Evet.
Ona da silah, ona da şunu alalım.
Hayır hayır. O çilekli istiyor. Çilekli bence. Tek renk pembe oldu. <laughs> Aa bak bu siyah pembe zaten bakın.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Evet şunu göstermem lazım. Bakın şurada siyahlar var.
Evet.
Burada pembeler.
İnekli bak. Ama onu alamayız. Hakan ister.
Ve çok pahalı.
Evet.
122 TL'miz var ya.
Başka ne alabiliriz? Biraz başka taraflara gidelim. Kasa tarafında harika şeyler var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Zeytin alalım siyah.
Valla.
<laughs> Siyah.
Ben şuradan bir şey bakalım. Belki bir şey vardır.
Evet, şuraları bir gezelim. Noodle almak isterdik ama sadece siyah ve pembe. <laughs>
İçecek bakalım.
İçecek hadi. Pembe içecek veya siyah içecek vardır kesin. Siyah içecek olduğu için biz aldık ya.
Ay!
Hakan hayır, onu almıyorsun. Hayır Hakan, hayır.
Hayır Hakan.
Hayır, hayır.
Hayır, hem annemizin veriyor hem de bizim temamıza uygun değil.
Hayır. Hayır.
Hadi gel. Keşke noodle alabilirsek.
Ama Hakan bir şey aldı. Neyse o bizle aynı şey değil.
Evet, şimdi buraya geçelim.
Hakan bunu göstereyim göstereyim. Bu ne? Çizgi köpüğü.
Şey, iğrenç. Burada ne bulabiliriz?
Bak şimdi. Ama bak böyle siyah bir şey almayız ki.
<gasps> Kolalı jelibon ama alamayız. Anne izin vermiyor.
Evet çünkü Hakan.
Şimdi.
Ne olabiliriz ya? Burada çok şey yapıyoruz.
Bana.
Niye bunu seçtik?
Diyorsun hasta oldu sana kötü oldu.
Siyah pembe. O kahverengi.
Ha olsun siyah benziyor işte.
Ben işte var ya Rize'de de
Tamam al.
Hakan nerede?
Geçen de geldin
O ne?
Burada.
Hakan yok.
Tablet niye açık?
Şurada.
80 lira gitti.
Oy.
Gelir bize alışveriş yapıyor.
Çikolata düştü. Başka ne alsın?
Tamam.
Ablaya bak.
Ne oluyor?
Senin paran yoksa problem yok.
Okey.
Yeter daha tamam da.
Defne'nin ablası da.
Gıcık Defne'nin. Geçeyim.
Tamam bitti mi Nisa?
Hadi ben.
Sen al.
Nisa gelir misiniz?
Ben bakıyorum biraz. Hadi bakalım.
Nisa.
Melo. Nisa.
Hadi alalım.
Gelin bakayım.
Hadi.
Ne oldu?
Geçin haydi.
Ödüyor muyuz? Evet ödüyoruz.
Evet geçiyor bile.
Geçiyormuş.
Tabii.
Arkadaşlar çok güzel şeyler aldı. Ama
Aa! Oo, Hakan bunu sen alamazsın.
Ama da var bana da.
Bir tane alalım.
Nereden? Nerede?
Ne oldu Hakan?
100 TL'si var.
Çok şey aldım.
122 TL.
Tamam.
101 TL.
Dondurmaları kim aldı? Dondurma mı? Hangi dondurma?
Onlar sizin değil.
Ha.
Sıraya bakmadınız değil mi?
Ha?
Sizden önce teyze vardı.
Evet.
Kapatıyorum.
Ben onlara müsaade ettim de. Sormadılar ama olsun.
Tamam.
Değil mi ablası?
175 lira 60 kuruş.
122 TL.
Öğrenecekler.
122 TL.
Öğrenecekler evet.
122 TL'miz var.
120 TL. Haydi bakalım.
222. 2 2. Arkadaşlar tabletimi alayım.
Al sen bunu.
Ödüyoruz.
560.
Bir de arkadaşımla videoyu kapatmak istiyorum ben.
Yok.
Sen bir bak şuna. Sakın tükürme. <laughs> Tip sus. Daha bir şey alamazsın. Hayır alma. Onu at. Hadi koy onu. Aferin sana.
Haydi.
İşte de sıra işte de.
Haydi de haydi.
Ama vallahi oraya nasıl Ama vallahi işte açarım ki abla yeter.
Senden ne istiyor? Haydi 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 gel gel.
Daha konuşmamız daha meyve suyu yapmadı vallahi bak.
Gel.
Veriyorum. Veriyorum.
Şunları vereceğim sana da. Hiç bozuğum yok. Son bozuklarımı şöyle veriyorum.
Ne oldu? Neyi bıraktın?
Cüzdanımızı gösterelim.
Tamam, veriyorum.
Şöyle.
Jelibonu mu bıraktın?
100 lirayla
Evet bak şöyle.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Biz şimdi kapatalım.
Hayır hayır görüşmüyoruz. Hayır.
Tabletimin şarjı az.
Evet.
Ne kadar? Eve gidince takarım.